Bugün sizlerle etli bamya çorbası tarifi paylaşacağım. Kuru bamya çorbası için ben bir su bardağı kadar kurutulmuş bamya satın almıştım aktardan. İpiyle birlikte sıcak suyun içerisine atıyoruz. Suyumuzun içerisinde yarım limon da kesip attım ki bamyalarımız yumuşamasınlar diye. Kurutulmuş bamyalarımız ocağın bir gözünde kaynarken biz de bu arada çorbamızın yapımına başlayabiliriz. Tencereme bir miktar zeytinyağı aldım. Ocağımı açıyorum. Yağımızın içerisine daha önceden doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımızı ince ince kıyalım lütfen. Soğanlarımızı güzelce soteliyoruz. Soğanlarımız iyice sotelendi. Şimdi içerisine daha önceden haşlamış olduğum eti atıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyip birazcık da bu şekilde kavuracağım. Çorbamızın lezzetini arttırmak için içerisine 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Et ve soğan iyice sotelendi. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı kadar salçamı ekliyorum. Ve salçamın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Çorbanızın bu ön hazırlığını yaparken aynı zamanda sıcak suyunuzu da hazırlamanızı öneririm. Sıcak sudan çıkaracağım bamyaları soğuk suyun içerisine atacağım ve bir müddet öyle kaldıktan sonra süzüp diğer tenceremin içerisine alacağım. Soğuk sudan çıkardığım bamyalarımı artık tencereme ekleyebilirim. En başta ipten çıkartmadım çünkü kuru bamyayı ipten çıkartmak çok zor olacaktı. Böyle kaynayınca iplikten çıkması daha kolay.
Sıkılmış bir limon suyunu ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber. 1, 2 çay kaşığı pul biber ekliyorum. Limon suyunu ve baharatları ekledikten sonra artık sıcak suyumuzu ekleyebiliriz. 6 su bardağı sıcak su yeterli olacaktır. Çorbamızı yarım saat kadar güzelce kaynattık. İyice hemhal oldu tüm malzemelerimiz. Çorbamızı kaselere alabiliriz. Etli bamya çorbamız içime hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.